Hayatın tam ortasında kendimizi yorulmuş, bitkin, hatta bazen tamamen tükenmiş hissediyoruz. Öyle bir yere geliyoruz ki sanki içinde bulunduğumuz hayat bizi yutuyor, nefes almamıza izin vermiyor. Tükenmişlik sadece yorgunluk değil, ruhun, kalbin, zihnin bir sınavıdır. Bir boşalma değil, bir çağrıdır. Peki, bu çağrıyı duymak istemeyenlere ne demeli? Biliyorum, modern hayatın koşuşturması içinde hepimiz güçlü görünmek, ayakta kalmak zorundayız. Ama Allah, bize unutturmamalı ki, her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. İnşirah Suresi 6. Tükenmişlik, bir çıkmaz sokak değil, yeniden doğuşun ilk adımıdır. İnsan yaratılışı gereği sınanır, zorluklarla karşılaşır. Ama Rabbimiz bize bu sınavda yalnız olmadığımızı, bizimle olduğunu vaat etmiştir. Sabredenleri severim. Hadisi şerif. Demekle kalmamış, aynı zamanda sabırla direnenlere mükafatların sonsuz olduğunu müjdelemiştir. Tükenmişlik, bazen imanımızın sarsılması, bazen hayatın anlamsızlaşmasıdır. Fakat iman sadece kalpte bir ışık değildir. Aynı zamanda o karanlıkta yol gösteren bir rehberdir. Tükenmişliği yenen, ruhunu yeniden inşa eden kişi Allah'a daha derin bir yakınlıkla bağlanır. Düşünün, Hazreti Yusuf, Asar, yıllarca zindanlarda kaldı. İhanete uğradı, yalnız bırakıldı. Ama o asla pes etmedi, umudunu kaybetmedi. Rabbine güveni sayesinde karanlıkların içinden aydınlığa çıktı. Biz de hayatın zindanlarında boğulduğumuz anlarda tıpkı Yusuf, Asar gibi Rabbimize sığınmalıyız. Tükenmişlik, bazen kendi kendimizi küçük düşürmemizin, kendimize yüklediğimiz mükemmeliyetçilik zincirlerinin sonucudur. Unutmayalım, Peygamber Efendimiz, Saviyon bile, hiçbiriniz kendisi için sevdiği şeyi kardeşi için sevmedikçe gerçek iman etmiş olmaz, buyurmuştur. Kendimize merhamet etmek, dinlenmek ve yeniden güç toplamak da imanın bir gereğidir. Modern çağın karmaşası içinde sürekli meşgul olmak, fark etmeden ruhumuzu yok ediyor. Ancak Allah'ın buyurduğu gibi, ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi ateşten koruyun. Tahrim Suresi 6. Bu ateş sadece fiziksel değil, ruhsal da olabilir. Kendimizi korumak, dinlenmek, iç huzuru aramak aslında Allah'a karşı bir sorumluluktur. Tükenmişlik çoğu zaman sessiz bir çığlık. Kimse görmez, kimse duymaz. Ama biz inanıyoruz ki en zor anlarda bile Allah bizimle konuşur, kalbimize fısıldar. Korkma, ben seninleyim. Tövbe Suresi 40. İşte bu sözler tükenmişliğin en karanlık anında bile içimize düşen bir mum ışığıdır. Evet, tükenmişlik kolay bir hastalık değil. Onunla savaşmak cesaret ister. Ama bu mücadelede en büyük güç inancımızdır. Çünkü iman zırhımızdır.
Tükenmişliği yenmek aslında kendimize ve Rabbimize olan bağlılığımızı yeniden inşa etmektir. Haydi bir an duralım ve kendimize soralım. Tükenmişliğimin kaynağı nedir? Beni bu hale getiren ne? Kendimi Rabbime ne kadar açıyorum? Bu soruların cevapları karanlıkta bize yol gösteren ışıklardır. Unutma, sen bir imtihansın ama aynı zamanda o imtihanın kahramanısın. Tükenmişlik seni değil, sen tükenmişliği yeneceksin. Çünkü sen Rabbine dayanıyorsun. Ve unutma, Allah bir kulun dayanabileceğinden fazlasını yüklemez. Bakara Suresi 286. Tükenmişlik bazen en güçlü kalpleri bile çökertebilir. Ama unutma, kalp Allah'ın bize verdiği en değerli hazinedir. Onu korumak, onarmak bizim görevimizdir. Ve o kalp ne zaman kırılırsa Allah'ın rahmetiyle yeniden onarılmayı bekler. Çünkü Rabbimiz o sabredenlerle beraberdir. Bakara Suresi 153 diyor. Sen sabret, sabırla diren. Çünkü yanında Allah var. Bazen sanki dünya üzerindeki tüm yükler omuzlarımızdaymış gibi hissederiz. İş, okul, aile, beklentiler. Hepsi birden çöker üzerimize. O anlarda bile Allah'a dönmek en büyük güçtür. Dua, müminin silahıdır, der büyüklerimiz. Dualarınla Rabbinin yanında olduğunu hisset, onun kudretiyle yeniden ayağa kalk. Biliyorum, bazen yalnızlık çeker insan, anlatamaz, paylaşamaz, en derin acılarını bile içine gömer. Ama şunu unutma, insanı ancak kendisi üzer. Kıyamet Suresi 14. Sadece sen kendi ruhunu iyileştirebilirsin. Bunun yolu da sabır, dua ve kendine sevgiyle bakmaktan geçer. Tükenmişlikten kurtulmanın yolu hayatı yeniden anlamlandırmaktan geçer. Her an bir fırsattır. Yorgun düşmüş bedenine bir nefes aldır, ruhuna Allah'ın huzurunu getir. Andolsun sabredenleri mutlaka seviyoruz. Araf Suresi 128. Çünkü sabır sadece beklemek değildir. Yeniden doğmak için güçlü durmaktır. Ve hatırla, sen yaratıldın çünkü bu dünyada yapacak büyük işlerin var. Her zorluk seni o işlere hazırlayan bir prova. Eğer bugün yorulduysan bilin ki yarın o yorgunluğun meyvelerini toplayacaksın. Kim sabreder ve bağışlarsa işte bunlar azimle kararlı olanlardır. Araf Suresi 128. İçindeki ışığı söndürme, karanlıklar içinde kaybolma. Çünkü Allah'ın nuruyla aydınlanan kalpler hiçbir zaman tükenmez. Sen o nurun taşıyıcısısın. Unutma, hayatın en karanlık anları, yıldızların en parlak göründüğü anlardır. Tükenmişlik seni bitirmek için değil, yeniden doğman için gönderilmiş bir sınavdır. Sen pes etme, ayağa kalk, Allah'ın sonsuz rahmeti ve kudreti seninle. Kendine, ruhuna ve imanına sahip çık. Çünkü gerçek güç, en zor anlarda yıkılmayıp Rabbine sımsıkı sarılabilmektir. Yolun uzun, mücadele zorlu olabilir ama unutma, sen bu dünyaya büyük işler için geldin. Tükenmişlik bir son değil, yeni bir başlangıçtır. Sabırla, sebatla, inançla yürüyenler sonunda mutlaka zafere ulaşırlar.
Kur'an'dan ilhamla. Hayat senin ellerinde. Şimdi o ellerle geleceğini şekillendir. Güç sende, umut sende, Allah seninledir.